Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle birlikte Tek Shift serimizin devamını getiriyoruz. Bugün sizlerle birlikte mid'de oynuyorum. Gene mid Syndra oynayacağım. Karşımda Malzahar var kardeşim. Ranklara hemen bir bakalım.
Yo.
Şurada saklanalım. Karşımdaki plat 4. Ben gold 2'yim. Bu maçı kazanırsam gold 1 olacağım. Ranklar bir tane gümüş var. Diğer gold plat var. İyi yani elimiz yükselmiş. Elmasa doğru yolumuz var. İlk oyunu Ram atıyor. Düşük hasar Malzahar, kötü görüş. Çok iyi değil gibi ya. Benimki var mı? Yok. Güzel. Umarım alabilirim adamı. Videoyu beğenirseniz like, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Güzel. Karşımızdaki kim? Kaçtı lan? Unuttum ama bakayım. Neydi? Plat 4'müş. Kötü değil. Ama bilmiyorum. TR'de çok şey oluyor düşünüyorum ya. Satın hesabı çok, yani elmas hesap satın alıyorlar. Mallar alıyorlar yani. O yüksek öyle de. O fitliyorlar amına koyayım. Bana denk geliyor yani çoğu. Bilmiyorum. Şunu al, şunu da al, şuna bir tane düz atamadık düzü. Formaya taktı, benden kaçacak. Alırım ben bunu ya. Son vuruş atmak istiyorum. Kötü zamanlama. Farm gidecek mi? Git. <clears throat> Bu arada çok canlı yayın açamıyorum. Yani işten geç çıktığım için videoda zar zor atıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şunları direkt şey yapalım ya. Alamayacağım onu. Bunu alamadım sanki. Yürüyelim hemen. Top 1-1. Manası yok, o yüzden üstüne gitmek istedim. Çarp niye atmadı? Çarpı yokmuş kardeşimizin. Kha'Zix çok risk attı yani, çarpı gitti.
Farmlar gelsin birden iteceğim. TP kullanıyor çünkü. Birden adamın bütün farmları atacağım adam kafasına. Ama büyük farm geldi de beni sıkıntı sokar. Alamadım ya. Bana çok koyuyor, çok koyuyor, çok sinirleniyorum bak. Yeni farmlar gelene kadar ben base'leyip geleceğim. Şimdi. Bak biraz da burada bekledi. Benim farmlar burada oynayacak. Bu itene kadar. Şundan devam edeceğim ya. Onu almayı düşünüyorum. Şunları satsam bence bunu alsam daha iyi ya. Siktir et ama. Kullanmadık fazla. Adam çok hızlı itti lan. Keşke TP atsam ya. Şu an ben burada TP atsam mı atmasam mı düşünüyorum. Bence atmalıyım ya. Tapımız 3-1. Kara köpek taşıyabilir bu oyunu. Güzel iki farmı aldık buradan. Bereket versin. Bu base attı bir daha galiba. Yok, bana sorunu yaşayacak sürekli. 6 level oldu ve ben olmadım. Ye lan onu. Yavşak iyi. Biraz farmları şurada tutalım. O büyük vurdu kalk. Master artık şey mi yapsan ya? Adam fake atmaya çalışıyor da ben amacım itmek tek tek. Şu tapa doğru falan oynamak istiyorum. Top tarafına. Adam itecek ya. Kanka dojlamasam mı artık yani? Ultiyi çakacak kafama. Alamazdık ya.
Alır mıydık ya bilmiyorum. Hiç ultisi var ya, ben o yüzden güvenemedim. Ultim olsa buna gireceğim ben. Elektriği patlatıp kafasına. Elektrik yoktu ama patlamaz yine. Siktirik bir kardeş. Taşak geçiyor orası bu çocuğu. Kara köpek. Benim acilen. Of. Keşke buraya TP atsaydım ya. Tapta değil miydi ya? Ben bildiğin şuraya odaklanmışım amına koyayım. Büyük farm alırsam ben o oyun biter büyük ihtimal, kazanırım. <laughs> Helal lan farming farming. Küçük farm seni. 3-3 bu arada, bu iyi bu arada, kötü değil. Botumuz aa güzel, botumuz da güzel. Bu adamı keseceğim ben birazdan. Öyle bir his geldi. Info geldi öyle. Siktir git, totem attım yanlışlıkla. Farmlar buraya gelsin. Nerede lan orospu çocuğu Kha'Zix? İş bu maymun. Birini görmeden ben base bozmam. Gel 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 gel. Şimdi base bozdum beyler. Kaçınca ben kaçınca. Kha'Zix burada. Kara köpek de orada gördüğümüze göre base atabiliriz. Şunu da zaten korkudan attım. Altıma sıçtım amına koyayım. Bak bana doğru koşuyor, sonra bırakıyor, adam hız alıyor. Yapacak oğlum bunlar. Bunu satsam alır mıyım lan? 30 saniye bekler miyim ya? 20 saniye.
Beklemek zorundayım beyler. Oraya totemleyip geri gelecek büyük ihtimal. Koş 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 koş. Adamları kaybedeceğiz ya. Adam bir skill'le o küçük veletleri çıkartıyor ya amına koyayım. Mid ya base attı, büyük ihtimal item bitirdi, öyle base attı. Şuraya totemleyip base attı şuraya diye düşünüyorum. Oha. İkinci item Luden almayı düşünüyorum. Seni görme. Kafanı kırayım, kafanı kırayım ya. Ben nefret ediyorum bu karakterden. Yemin ederim nefret ediyorum ya. <laughs> Oğlum ben gülüyordum lan, ne güzel. <laughs> Ben Master buraya yetiş ya.
Adam scriptmiş lan. Al bunun kafanı kırmayayım kardeşim. Ayakkabı alacağız bunu alırsak. Sayılacak abi, 6 olacak amına koyayım. O kadar oyun matematiğim yok. <coughs> Yok bizim malda. Gitme. <coughs> Paramız var beyler. Çok var. Şükürler olsun. Bir de tutmaya gideyim ben. Master ona ölüyorsan aa helal aslanımsın. Ama adam can çeker kanka. Yani bildiğin sana karşı almış onu. Gereksiz bir TP dostum. Ben buraya tutarım zaten. Sen tapa atsan Master'ı tapı bırakıp şey yap. Master şimdi sikecek birazdan. Sövecek bana. Güzel. Allah'tan güzel top lane'imiz çıktı. Arındır giriyorsa zaten ben script'im. Bir an yollasak şöyle. Ya ben kaç tane sayar mısınız ya? Böyle beni baştan sona kadar izleyen varsa sayabilir mi ya? Ultim geliyor, izleyin. Aa ananı sikeyim. Nasıl siktir ya? O ulti boşa gitti ya bana. Ben mal mıyım ya? Onu niye geri veriyorum ki? Ben buna adama şu an bunu bir tane verdim. O ne lan? Korktum.
Oğlum <laughs> 5 saniye stun yedim oğlum. Ben Caitlyn sanıyorum. Morgan'ı sanıyordum arkamdaki lavuğu. Değilmiş amına koyayım. Güzel. Karşı takım çok iyi değil. Zaten ilk kill'i bunlar aldı. Ona tutamadılar. Buna kule vermek istemiyorum açıkçası. <clears throat> Tam da tokatlamış beni. Ne yaptı lan bu? Bana yani ne yaptı o tam olarak? Alamayacağım büyü bu arada, izleyin. Şaka yaptım lan. <laughs> TP gereksiz attım lan, değil. Bana oynuyor, bana oynayacak. Tutmuyor. Bilerek tutmuyor. Ben buraya kadar oynasam Kha'Zix beni gelip oynayacak bana. Ben sikerim ya bana. Dokunma. Alırlar lan bunu. Böcekler öldürüyor mu bunu acaba? Velet seni. Biter mi ki oyun?
Dereceli maçınız mı var? Amacımız lig atlayıp sizin mal Hasırı gelmiş oğlum. Tek yedim lan ben. Çok skill'lerim olmadığı için, ulti de olmadığım için bir şey yapamıyorum ki. <laughs> Ben la baksana tek farmlıyor, bir bok yapmadı yok. Orospu çocuğu ya. Tövbe tövbe, bak adamı durduk yere orospu çocuğu dedik. Ayıp değil mi lan bana? Bu arada şu an gidip bitirsek altırız. Şu an bitirmeye girsek bitiririz ha. Ciddiyim yani, bu iki maymun ölmüşken bunlar hiç yani. Hele Yuumi ölmüşken. Yok. Bak adam da diyor ama. Baron'u daha zevkli kardeşim. Yar geliyorum TP'yle. Kate öldü ya. TP yok, TP yok. Bence gereksiz TP olur. Geberdi maymun. Kanka adamlar sabretmek, sabretseler bitireceğiz amına koyayım yani. Yarım saati geçmesin artık ya. Beyler bu arada ben videoyu çok yani gereksiz yerleri kırpamıyorum. Çok vaktim olmuyor kırpma yani. O yüzden kusura bakmayın. Kırpmak için biraz vaktim olsa kırpacağım ya. Yani kesebildiğim kadar kesmeye çalışıyorum. Adama ulti atabilsem amına koyayım, susturmaktan başka bir şey yapmıyorlar ya. Gaza getirdi ya. <laughs> Susturdu orospu.
<laughs> Ya amına koyayım, adam beni bir susturdu orada. Lan R'ye basıyorum basmıyor. R'ye basıp şuraya flashlayacağım amına koyayım. Yok abi, yemiyoruz. Yemiyor. Ya oğlum ben ilk önce 2 vs 1 atar dedim amına koyayım. Bir baktım Malzahar herkes çoğaldı amına koyayım. Hadi 5 mid bitirelim ya, çok sıkıcı. Zaten amına koyayım çok rahat bitirip. O da vuruyor ya tek. Kanka amına koyayım artık bir şey tuttur adama. <laughs> Oğlum adam çok hızlı. Oğlum ben neredeyim? Ya of. Be şunları bir kısa bir süreliğine susturmak zorundayım. Çok satıyorum ya. Ya Morgana bunu ya yapabildi. Yaptı Morgana yaptı ya 2 dakikalık işi. <laughs> Bitirelim ya artık bak. Şımardık yine ya. Vallahi çok şımarız. Kral ben de bir alsaydım ya amına koyayım. Bekle. Bekle abicim bekle. Ya kafana ultiyi basacaklar kanka amına koyayım dur. Sikerim yani ha, yapacak adamı kadına ne yapayım? Ayıp değil mi lan? Ya beyler Allah için yani. Beni korsanız oyunu bitireceğiz yani. Ben atacağım base'i sikeyim. Base mi atılır orada? Büyümü gebertin ya, öldürün. Boğun amına koyayım sen. Mal şunu da almam lazım ya.
Adamlar şu an bunu üçünü açmışız adamlara. Farmları getiriyoruz, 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 öldürüyorlar işte. Bu da bizim anlamımız işte. Koruyun lan. Kanka koruyun ya. Tamam neyse, benim aldılar yanına. Bittiler ya. Buna kodum Malzahar'ı seni. Malzahar alan kendine saygısı yoktur. <laughs> Şaka yaptım da Malzahar zevk veriyor mu bilmiyorum ya. Ya son hamlemizi yaptık. Win hamlemizi yine yaptık. Gördünüz yani. Şurada Kate'i koruduk. Burada da aynı şekilde mallar bana oynarken geberttikdeyim.
Full
O yüzden plat 2'yiz. Plat 2 olalım ya. Haftaya plat 2 başlayalım. Plat 3, plat 2 falan başlayalım ya. Güzel olur. Neyse, buraya kadar video izleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone de atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.